Pero tiene que hablar.
Biraz daha, biraz daha.
Ana marica.
Afiyet olsun.
Bu iyi başlangıcı devam ettirmek istiyoruz. Tabii ki her zaman e, bu böyle olmuyor. Bazen inişler çıkışlar oluyor. Dolayısıyla e, inşallah bunu devam ettiririz. E, iyi bir oyuncu grubumuz var. E, o oyuncu grubu ellerinden gelen en iyisini yapıyor. E, tabii ki her maç kazanılmak ister ama bazen kazanamazsınız, bazen kaybedersiniz, bazen berabere kalırsınız. Ama biz maç maç düşünüyoruz. Her maçı maç maç düşünüyoruz. Ee, dolayısıyla önümüzde bir Göztepe maçı var. Çok zorlu bir maç. Ee, çünkü oyun sistemlerini değiştirdiler. Ee, o sistemi de iyi oynamaya çalışıyorlar. Ee, dolayısıyla e, inşallah hafta sonu iyi bir oyun, iyi mücadele.
Göztepe'ye karşı gösteririz. Aslında Fenerbahçe maçı ilk yarı iyi oynamadık. Evet, Galatasaray, e, Galatasaray takımına ve Trabzon'a karşı iyi oynadık ama Fenerbahçe'ye karşı ilk yarı iyi oynamadık. İkinci yarı biraz iyi oynadık. Ee, ya böyle maçlarda takımı motive etmeye, oyuncuları motive etmeye gerek yok. Çünkü onlar şampiyonluğu oynayan takımlar. Dolayısıyla e, onlara karşı her takımın oyuncusu da farklı motivasyon içinde oluyor. Dolayısıyla yani oyuncuların e, genel anlamda biz rakibi analiz ederek, e, analizden sonra da sahada uygulama yaparak e, maçı hazırlıyoruz. Ve onlar da o, onu yapmaya çalışıyorlar. Ya devre arasında daha var. Ben e, kendi bu fikrim. Ben her zaman için maç maç düşünüyorum. Benim hedefim maç. Önümüzdeki maç. Benim hedefimde Avrupa Kupası yok. Yani benim hedefimde maç var. Ben maç maç düşünüyorum. Uzun hedef hiçbir zaman koymuyorum. E, Türkiye'de bunu öğrendim çünkü. Ben maç maç düşünmeyi ve oyuncularımı da buna yönlendiriyorum. Biz maç maç düşüneceğiz. Maç maç hareket edeceğiz. Yani transferle ilgili <laughs> şimdi bir şey demenin gerek yok. Yani devre arasında daha var. Dolayısıyla elimizdeki oyuncu grubu, iyi oyuncu grubu, grubu var. Yetenekli oyuncu grupları, yani oyuncular var. E, genç oyuncular da var. Dolayısıyla onların takım halinde hareket etmesini, takım halinde hem hücumda hem savunmada neler yapılması gerektiğini gösteriyoruz. Yani maç maç değerlendirmek lazım bunu. Ee, mesela Kayserispor'la oynadığımızda ilk yirmi dakika istediğimiz oyun yoktu. Sonradan istediğimiz oyun oldu. Bazen tabii ki rakip, e, oyun rakibin e, üstünlüğünde de olacak. Bu gayet normal. E, Fenerbahçe maçı da tam öyle oldu. İlk yarıda istediğimiz gibi olmadı. İkinci yarı biraz oldu. Yani bu e, maçlarda gelgitler olacak. Önemli olan e, sağlam durabilmek geride. Şu an için de onu yap, yapmaya çalışıyoruz. Çünkü önce öndeki oyuncu, yetenekli oyuncularımız da e, o iş bitiriciliğini, e, skoru değiştirmeye çalışıyorlar. Yani siz sırf hücumu düşünürseniz kaybedersiniz. Defans, savunma yaparsanız kazanamazsınız. Yani o e, geçiş, herkes geçiş geçiş diyor. Bence zihin, zihinsel anlamda geçişi e, doğru yapabilmek. Top kaybettiğiniz zaman savunma, top kazandığınız zaman hücumu düşünmesi lazım. Oyuncuların hemen hemen hepsi. Ama topu kaybettiği zaman da hepsinde savunmayı düşünmesi lazım. Bu zihinsel geçişi ve reaksiyonları e, takım yavaş yavaş yapmaya başladı. E, yani dolayısıyla yani her maçı teknik direktörler kazanmak ister. Ama bazen olmuyor işte, bazen oluyor. E, dolayısıyla yani e, her maçın farklı senaryoları oluyor. Farklı takımlarla oynuyorsunuz. E, ona göre hazırlanıyoruz biz de.
Teşekkür ederiz hocam. Başarılar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.